Bir sıkıntı yok dedi. Yani üşütmüşsündür muhtemelen ondan dolayı.
Güzel. Şöyle geçelim bir bakalım Osman. Cihazını görüyorum zaten kapatma cihazını.
Ağzımızı açalım lütfen.
Şikayet yok değil mi? Güzel.
Erdemli Özel Yenişehir Hastanesi olarak Erdemli Belediyespor'a sağlık sponsorluğunu üstlendik. Her türlü e, sağlıkla ilgili kendilerinin ve yakınlarının her türlü sağlık sorunlarını çözmek için sponsorluk e, sözleşmeleri yapıldı. Bugün de yirmi beş civarında futbolcunun tüm e, sağlıkla ilgili tetkikleri, taramaları, kalplerinin ya da diğer vücutlarının taramalarının hepsi yapıldı. Hepsi maşallah çok iyi. Kendilerine başarılar diliyoruz.
Erdemli Belediyespor'umuzu tam tetkikten geçiren Yenişehir Hastanemize, yönetimine teşekkür ediyoruz. Belediyespor'umuza maddi manevi desteğini esirgemeyen Sayın Mükerrem Tollu Başkanımıza, yönetimimize, futbolcularımıza, teknik kadromuza teşekkür ediyoruz. Allah'ın izniyle, taraftarlarımızın desteğiyle takımımızı bu sene Allah'tan mani olmazsa üçüncü lige, oradan da ikinci lige çıkaracağız.
Erdemli Yenişehir Hastanemiz e, bize sponsor oldu. Yenişehir Hastanesi'nin nezdinde Sayın Hastane Müdürümüz Şadi Bey'e ve bütün ekibine teşekkür ediyorum. Hakikaten bize burada yakın ilgilendiler. İyi bir kadro kurduğumuzu düşünüyorum. Öncelikle karakterli, düzgün ve e, performansları iyi e, takımlardan gelen oyuncuları kurduğumuzu düşünüyorum. Belediye Başkanımız burada çok büyük ilkleri yapmış. Hep Erdemli'de bir tek futbolda e, ligi kalmış. Yani profesyonel bir ligi kalmış. İnşallah onu da biz de ilk defa gerçekleştiririz. Ona güzel bir armağan olur. E, onun da desteklerine olan da teşekkür ediyorum.
Böyle bir süreçte Özel Yenişehir Hastanesi'nin bize destek olup böyle bir sponsorluğa imza atmasına biz takım olarak çok sevindik. Bu süreci de inşallah en güzel şekilde atlatacağız diye düşünüyorum vakaların düşüşüyle. Takım olarak biz bu ilçeyi şampiyonluğu üçüncü lige çıkmak adına elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yönetimimizin hepsi bize tamamen destek veriyorlar. O yüzden biz de ilçemizi en güzel yerlere taşıyıp şampiyonluğu ilan edeceğiz. Mükerrem Tollu Belediye Başkanımızın da söylediği gibi bizim tek hedefimiz şampiyonluk şu anda. Onu da Allah'ın izniyle kupayı sezon sonu getireceğiz.